Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere akvaryumlarımıza bilerek veya bilmeyerek aldığımız, öncelikle kendimize daha sonra da akvaryumdaki yaşayan diğer canlılara karşı çok saldırgan olabilecek balıklar ile ilgili bir video ile karşınızdayım. Bu videoda izleyeceğiniz bütün balıklar etoburdur ve akvaryumdaki diğer balıkları ve canlıları yeme eğilimindedir. Bu canlılar kendinden küçük de olabilir, kendinden büyük de. Sürü halinde yaşayanlar da var, tek başına yaşayanlar da. Agresif akvaryum balıkları hangileri derseniz hepsi bu videoda. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. İlk balığımız Challenger köpek balığı. Bu balık genellikle pengasus köpek balığı ile karıştırılsa da ondan çok daha saldırgan, çok daha büyük ve çok daha ağır olabilecek bir balıktır. Bu balık ayrıca hızlı yüzer ve ağzına sığan her şeyi yer. Doğada boyları yaklaşık iki yüz elli ila üç yüz santim kadar olabilir ve ağırlıkları da üç yüz kilograma gelebilir. Hepçil bir türdür ancak genelde etli yiyecekleri tercih etme eğilimindedir. Avları doğal ortamlarında yengeçler, karidesler ve küçük balıklardan oluşur. Bu balığı normal akvaryumlarda besleyemezsiniz. Çok büyüdüğü için en az üç bin ila on bin litre arasında akvaryumların olması gerekir. Bu videomdaki ikinci balığımız Jaguar ciklet. Jaguar ciklet en az dört yüz elli litrelik akvaryumlarda beslenmelidir. Daha küçük akvaryumlar bu balığa küçük gelecektir. Bu balık çok saldırgan bir türdür ve bu yüzden de akvaryumda bulunan diğer canlıların da en az bu balık kadar iri ve bu balık kadar agresif olması gerekir. on beş yıl gibi uzun bir ömrü vardır. Vücut yapısı tam olarak bir avcı balıkta olması gereken özelliklere sahiptir. otuz beş ila kırk santim kadar boya gelebilir. Üreme dönemlerinde çok daha yırtıcı olurlar. Bu videomdaki üçüncü balığımız pirana balığı. Pirana balığı dünyadaki en etkili saldırısıyla meşhur avcılardan biridir. Boyu yetişkin olduklarında on dört santim ile otuz beş santimi bulabilmektedir. Jilet gibi dişleri vardır ve tam bir otoburdur. Pirananın dişleri çenesine tam olarak sığacak şekilde ayı tuzağına benzeyen üçgen şekildedir. Dişleri eti avından kesmek ve dilimlemek için tasarlanmıştır. Bu balıklar sürü halinde avlanır ve eğer akvaryumda sürü şeklinde bakmak istiyorsanız en az üç adet olmasında ve akvaryumun da en az iki yüz litre olmasında fayda vardır. Bu balık her ne kadar bir sürü balığı olsa da tek olarak da bakılabilir. Bunun için de en az yetmiş beş litrelik bir akvaryuma ihtiyacınız olacaktır. Bu videomdaki dördüncü balığımız Wolf Ciklet. Bu balık ciklet balıkları içerisinde en akıllı balıklardandır. Aynı zamanda da en yırtıcı olanlardandır. Sahibinin bütün hareketlerini takip eder ve sahibiyle bağ kurmaktan çekinmez. Büyük balık türlerindendir ve boyu yetmiş yetmiş beş santim kadar olabilir. En az dört yüz elli litrelik akvaryumlarda bakılmasını tavsiye ediyorum. Uygun bir bakımla otuz sene yaşarlar.
Kesinlikle bir topluluk balığı değildir. Size tavsiyem bu balığı tek bakmanızdır. Üretmek için koyacağınız bir dişi balık ciklet dışında koyacağınız her balığa karşı saldırgan olacaktır. Hatta bu balık üretmek dışında koyacağınız bir dişi balık olsa bile. Tek başına tutarsanız da gene kendi gibi büyük ve güçlü balıkları seçmelisiniz. Bu videomdaki beşinci balığımız timsah gar. Akvaryumda bakılabilecek en büyük balıklardandır. Gençken çok hızlı büyürken olgunlaştıkça büyümeleri yavaşlar. Boyları iki yüz elli santim kadar olabilir ve ağırlıkları da yüz otuz kilogram kadar olabilir. Her ne kadar büyük dişleri ve ağzı olsa da henüz insanlara saldırdığı bilinmemektedir. Timsah garları uyuşuk görünür ancak doymak bilmez yırtıcılardır. Garlar pusuya yatan yırtıcılardır. Esas olarak balık yerler. Şüphelenmeyen bir balık gelene kadar suda hareketsiz kalırlar. Timsah garların yemleri öncelikle balıktan oluşur. Bu yüzden kendi gibi iri balıklarla bakılmasında fayda vardır. Bu videomdaki altıncı balığımız arovana. Karada yaşayan yılanın sularda vücut bulmuş halidir arovana. Aynı yılan gibi ağzı üç parçaya ayrılır ve çok büyük avları yutabilir. Boyları altmış ila seksen santim olabilir. Kendinden küçük balıklara hiç yaşama şansı vermez. Çok hızlı büyüdükleri için kesinlikle büyük akvaryumlarda bakılmalıdır. Eğer akvaryum küçük gelmeye başlarsa kendi türleri de dahil bütün balıklara saldırmaya başlar. Kendi gibi büyük ve güçlü balıklarla bakılmalıdır. Ayrıca unutmayın ki bu balığın diğer bir adı da su maymunudur ve çok iyi birer zıplayıcıdırlar. Bu videomdaki yedinci balığımız Green Terror. Büyük akvaryumların terörist balığı. Çoğu büyük ciklet olduğu gibi Green Terror agresiftir ve büyük bir akvaryum balığıdır. Yavruyken diğer Güney Amerika cikletleriyle birlikte toplu halde kolayca bakılabilirler. Ancak olgunlaştıkça çok kavgacı olurlar ve kendi başlarına veya benzer büyüklükte ve agresif akvaryum arkadaşlarının olduğu akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Tek bir balık olarak bakılsa bile akvaryumlarda en az yüz yirmi ila yüz elli litrelik alana ihtiyaç duyarlar. Eğer bir çift bakacaksanız çok agresif olmamaları için akvaryumun en az iki yüz elli litre veya daha büyük olması gerekecektir. Tabii ki akvaryumdaki diğer balıkların da benzer şekilde agresif ve büyük olmaları gerekmektedir. Bu videomdaki sekizinci balığımız yılanbaş balığı. Bu balık neredeyse kendi boyutuna yakın balıkları dahi yiyebilecek kapasitede bir türdür. Hatta kendisinden büyük bir balık olsa bile parçaları bölerek o balığı yemeye çalışacaktır. Çok bölgeci oldukları için büyük akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Bu balığın gözü doymaz bir iştahı vardır ve sürekli canlı gördüğü ve dişini geçirebileceği her türlü canlıyı yemek isteyecektir. Bazı yılanbaş türlerinin boyu akvaryumda bir metreye gelebilir. Akvaryum içerisinde bölgecidirler. Hatta kendi bölgelerine giren diğer yılanbaşları bile yemek isteyecektir. Bu yüzden küçük akvaryumlarda bakılması imkansızdır.
Bu videomdaki dokuzuncu balığımız Flower Horn. Bu balık da bölgeci ve kavgacı balıklardandır. Boyları otuz ila kırk santim arasında olabilir. Bu yüzden büyük akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Çünkü çok hareketli balıklar oldukları için eğer tek bakılacaksa akvaryum en az iki yüz litre olmalıdır. Çift olarak bakacaksanız dört yüz dört yüz elli litre, eğer yanına başka büyük balıklarla bakacaksanız akvaryum en az yedi yüz elli litre olmalıdır. Daha küçük akvaryumlarda diğer balıklara rahat vermez. Bu yüzden yüzmesi için bol bol açık alan bıraktığınızdan emin olun. Genelde tek bakılmasını tavsiye ettiğim bir balıktır. Ancak başka balıklarla da bakılacaksa yine kendi gibi büyük balıkları tercih etmelisiniz. Bu videomdaki onuncu balığımız balon balığı. Bu balık çok meraklıdır ve bu yüzden de akvaryumdaki diğer canlıların ve balıkların tadına bakmak isteyecek ve ilk fırsatta da bunu yapacaktır. Çok keskin ve güçlü gaga dediğimiz midye, yengeç ve diğer kabukları kırmasına ve yemesine yardımcı bir aracı vardır. Boyları kırk ila kırk beş santim kadar olabilir. Bu yüzden de büyük akvaryumlarda bakılmalıdırlar. Bir balon balığı akvaryumu en az dört yüz elli litre olmasını tavsiye ederim. Hızlı yüzen balıklarla bakılabilir. Kendi türüyle bakılacaksa da akvaryum içerisinde her birbirlerini gördüklerinde kavga edeceklerdir. Bu videomdaki on birinci balığımız astronot balığı. Bu balık akvaryumdaki diğer balıkların korkulu rüyasıdır. Ağzına sığan her balığı yer. Boyu da otuz ila otuz beş santim kadar olduğu için diğer birçok balıktan da büyüktür. Çok bölgeci ve kavgacıdır. Her tür balık ile boyutuna bakmadan kavga edecektir. En az iki yüz litrede tek bakılmasını öneririm. Eğer bir çift bakacaksanız da akvaryumun en az dört yüz litre olmasında fayda vardır. Eğer bu balığı diğer balıkların da en az astronot balığı kadar sert olacağını düşünürsek, akvaryumun besleyeceğiniz türe göre sekiz yüz ila bin litre olmasında fayda vardır. Bu videomdaki on ikinci balığımız Red Tail Catfish. Etobur akvaryum canavarlarından biridir. Çok büyürler ve ağızları da o derece büyüktür. Bu balık haftada bir kere de beslense yeter, ancak bu beslenme sürecinde yiyebileceği kadar fazla ve büyük balıkları yemeye çalışacaktır. Hatta kendinden büyük avları bile yemek için çabalar. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.